Orada bir rüya görüyor, küçük bir rüya görüyor. Bu rüyalar zaman zaman çok hoş oluyor. Zaman zaman da rahatsız edici de olabiliyor.
Daha çok iç dünyasında yaşayan bir insan, hayal dünyasında yaşayan bir insan.
Biz fakir adamlarız. Ben tasvip etmiyorum.
Bir tek ben benimsedim zaten. Olacağını yapacağına inandım. Çok gayretliydi, azimliydi.
Ya baba git bir başımızdan, çok uykumuz var falan. Ya ne olur bir dinleyin beni. Ya çünkü kimseyle paylaşamazdı, kimse anlamazdı.
Ahmet hani üç boyutlu, dört boyutlu bir şeyler var diyorlar ya. Ahmet'in hayal gücü de dört boyutluydu.
Tepecik Hayal Okulu, optik cüfler son sınıfmış.
Orada bir deniz kabuğu görüyor. İşte bu, ya burası çok eskiden deniz miydi? Burada bu deniz kabuğunun nasıl geldi? Onu hayal aleminde götürüyor.
Önce insanın psikolojisi bozuluyor. Rüya görmeye başlıyor. Ondan sonra kimyası bozuluyor bedenin. Ondan sonra da elektriği bozuluyor.
Okumuş bir tek adamımız yoktur İlker. Bir ben varım nasıl olursa. Ve arıza.